Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir çeyiz alışverişi videosuyla karşınızdayım. E, videolar çok uzun olduğu için girişi uzatmadan hemen başlıyorum. Yine karışık bir video olacak. Şöyle elime gelenlerle başlıyorum. Şunlarla başlayalım önce. Bu ürünleri Trendyol'da böyle gezinirken gördüm ve çok hoşuma gitti. Bu böyle bir tepsi aslında. Siyah, e, mat siyah olması özellikle çok hoşuma gitmişti. Şurasında da şöyle altın yaldız detayları var. E, çok uygundu fiyatı, yani yirmi beş ya da otuz lira gibi bir fiyatı vardı. Kusursuz değil bu arada. Hem bu e, yüzeyinde hem şu altın yaldızlarında ufak tefek hataları var. Ama ben her videoda söylüyorum, bu tarz küçük şeylere takılmadığım için benim çok hoşuma gitti. Yani çok takılıyorsanız ojeyle bile geçseniz zaten düzelecek şeyler. Şöyle yakından göstereyim. Böyle yirmi üç santim olması lazım genişliğinin. Şöyle tutma yerleri var ama tamamen dekorasyon, yani oradan taşımanız çok mümkün değil. Çok hoşuma gitti benim. Bunu böyle içerisine peçete koyup ekmeklik olarak kullanabilirim diye düşündüm. Ya da böyle küçük küçük poğaçalar dizebilirim diye düşündüm. Veya bundan böyle bir tane daha alıp mesela işte Happy Mustafa'nın oluyor ya böyle chicken box tarzı şeyler, işte patates kızartması, işte tavuk kızartması, birkaç tane soğan halkası falan, böyle kafe tarzında bir sunum da oluşturulabilir. Öyle de çok güzel durur bence. Ya da yeriniz varsa mesela mutfakta böyle yağdanlıkları koyabilirsiniz içerisine. Ne bileyim, ya da banyoda kullanabilirsiniz. Yani çok joker bir ürün, çok yönlü bir ürün. E, uyan her yerde çok güzel kullanılıp değerlendirilebilecek bir ürün. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Aynı ürünle böyle çok değişik sunumlar, fikirler oluşturabilirsiniz. Daha sonrasında aynı satıcıda bu ürünleri gördüm. Bunlar bir çay tabağı, mat siyah bir çay tabağı. Ee, ben bunu biraz daha böyle plastiğimsi bir şey bekliyordum. Çünkü bunun da fiyatı yirmi lira gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Teneke çok kaliteli değil, çok ağır değil, yani çok ömürlük bir ürün değil. Ben tamamen gösteriş için aldım. Çünkü mat siyah olması çok hoşuma gitti. Şöyle evden bir tane bardak getirdim. Böyle bence çok hoş duruyor. Bunu özellikle Hop serisiyle kullanmak için aldım. Bence çok hoş durur onunla. Bir de benim bardaklarımın çoğunun kenarında altın yaldız olduğu için o şekilde de daha demin gösterdiğim tepsiyle vesaire çok güzel uyumlu duracağını düşünüyorum. Güzel bir ürün, yani böyle altı tanesi yirmi liraydı. Bence alınabilir, değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi çok uzun ömürlü bir ürün değil. Siyahla başlamışken siyahla devam edelim. H and M'den almış olduğum bir kupayı göstermek istiyorum size.
Normalde H and M'den hep böyle goldlu, alengirli şeyler alırım ama bu sefer çok düz bir şey aldım. Bu arada kargosu hepsi bu şekilde tek tek kutuluydu. altı tane aldım bu kupadan. Hepsine tek tek kutulamışlar. Gerçekten çok güzel geliyor H and M'in kargosu. Bu şekilde yine mat siyah bir kupa tercih ettim. Bu kupa porselen. Mat siyah porselen bulmak gerçekten zor oluyor. Böyle ben Kütahya porseleni de takip ediyorum ara ara. Gerçekten bulması zor olduğu için H and M'de görünce ve fiyatı da çok uygundu. yirmi liraydı. Yani normal kupalarıyla kıyaslandığında çok uygun bir fiyat. H and M'de görünce bunu kaçırmak istemedim. Hiçbir şeysiz gördüğünüz gibi. Hiçbir altın yaldızı, deseni vesairesi hiçbir şey yok. Dolayısıyla günlük olarak yine Hop serisiyle çok rahat kullanabileceğim, çok rahat makineye atabileceğim ve uzun ömürlü olacağını düşündüğüm bir ürün. En çok kullanacağım serinin her zaman Hop serisi olduğunu söylüyorum. Çünkü o da çok rahat bir şekilde makineye atılabilen bir seri. Dolayısıyla onunla rahat rahat çayımı, kahvemi içip hiç düşünmeden makineye atabileceğim bir ürün istiyordum. Onu da H and M'de buldum. Dediğim gibi tanesini yirmi liraya aldım. Şimdi şu ürünle devam edelim. Sonrası Paşabahçe çünkü. Bu ürünü de daha yeni aldım. Trendyol üzerinden Galeri Kristal mağazasından aldım. Uzun süredir kendime baktığım bir üründü. Aslında bir bal kavanozunu Zara Home'da görmüştüm ve çok beğenmiştim. Buna inanılmaz benzeyen bir modeldi. Ee, ama hem fiyatı çok yüksekti hem de böyle mağazaya vesaire bakmaya gittiğimde bulamamıştım. Stokları vesaire kalmamıştı. Ben de böyle gezinirken Trendyol'da bunu buldum ve inanılmaz beğendim. Şimdi size önce parçalarını tek tek göstereyim, sonra birleştirelim. Bir kere her şeyden önce şöyle bir tablası var. Böyle bir bambu tabla. Benim bu gerçekten çok hoşuma gitti. Zara Home'dakinde bu yoktu. Yani akarsa vesaire hiç masaya da, yani akacak gibi durmuyor ama diyelim ki aktığında alırken işte kenarına vurduğunuz bir şey yaptınız, direkt tablasına akacak. Hiçbir yer böyle yapış yapış bal olmayacak. Bence o çok güzel. Bir de hoş bir görüntü bence. Şöyle dört yüz elli mililitrelik bir, e, kavanoz var. Cam bu arada. Hatta borosilikat olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle kendi içerisinden cam bir kaşığı da çıkıyor. Bu şekilde bal kaşığı bizde var. Çok kullanıyor muyum? Hayır, ama görüntüsünü tamamlaması için bunu içinde bırakacağım tabii ki sürekli. Ve en güzel tarafı şöyle kapağında çok tatlı bir arı figürü var. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Kapağındaki girinti sayesinde de içinde kaşık varken çok rahat bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Benim gerçekten inanılmaz hoşuma gitti. Bence orijinal ve güzel bir ürün. Balı böyle normal işte size gelen kavanozuyla saklamaktansa buna koymak hem daha kullanışlı oluyor hem görüntü açısından bence çok güzel duruyor. Yani atıyorum işte bir şeye böyle bir kaşık bal koymanız gerektiğinde direkt bundan alıp koyabilirsiniz. Ya da işte kahvaltı servis ürünlerinize koymak için de bundan alıp direkt kullanabilirsiniz. Bunu böyle işte mutfak masanıza, tezgahınızda Güzel bir ambiyans olarak kullanabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Fiyatı da indirimde doksan altı liraydı. Yani çok uygun bir fiyat değil ama çok hoşuma gidince, özellikle de şu arı figürüne bayılınca kesinlikle almak istedim. Şimdi gelelim şu tepsiyi de bence bir aradan çıkartayım. Sonrası dediğim gibi full Paşabahçe çünkü. Şöyle alalım bunu. Kendime böyle büyük bir tepsi istiyordum ve özellikle de kaymaz özellikli bir tepsi istiyordum. Özellikle böyle kalabalık misafir geldiğinde vesaire rahatlıkla bir problem çıkmadan rahat rahat işte tepsiye koyduklarımı taşıyabileyim istiyordum. Trendyol'da bunu gördüm. Ölçüsü gayet büyük gördüğünüz gibi. otuz beşe kırk beş olması lazım. Kameraya sığmayacak. Ben biraz şöyle eğik tutacağım o yüzden. Dediğim gibi otuz beşe kırk beş ölçülerinde böyle arkası plastik. Markası da şöyle bir marka. Arkası plastik. İçi de böyle biraz kumaşımsı gibi. Bunu yine Instagram'da paylaştım. Üzerine böyle işte bir çay seti koydum. Ve gerçekten hiçbir şekilde kaymıyor. Şimdi yine bu videoda da gösteririm. E, dediğim gibi burası böyle kumaşımsı bir şey. Dolayısıyla makineye atıp yıkanacak bir şey değil. Ya bezle silinmeli ya da normal elde yıkanmalı. Ölçüsü çok güzel. Rengini özellikle siyah tercih ettim. Yine en çok e, kullanacağım ürünlerim siyahlı ürünlerim olacaktır. Ama onun haricinde açık renkler de bence güzel durur. Çünkü hani siyah bir zemin olduğu için üzerine ne koysanız patlayacak ve kendini gösterecek. Böyle elimde bir tane büyük tepsi olsun. Özellikle de büyük tepsim kaydırmaz özellikle olsun ki misafirler geldiğinde çok rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde kullanabileyim. Bunu yine indirimden elli bir lira gibi bir fiyata aldım. Daha küçük ölçüleri de var, daha büyük ölçüleri de var, yuvarlak olanları da var. Ben böyle dikdörtgen olanını tercih ettim. Daha kendime tepsi bakıyorum ama büyük tepsiyi bu şekilde kapatmış oldum. Kesinlikle böyle bir kaydırmaz tepsi ihtiyacınız varsa ben tavsiye ederim. Çok güzel. Şimdi mesela şunu koyalım. Şunu koyalım. Şöyle bunu koyalım. Elimize ne varsa koyalım. Şunu koyalım. Gördüğünüz gibi ne kadar eliniz titrese de hiçbir şekilde üzerindekileri kaydırmıyor. E, o yüzden ben çok beğendim. Zaten aşağıya bütün ürünlerin linkini bırakacağım. Oradan muhakkak kontrol edin ihtiyacınız varsa.
Şimdi Paşabahçe ile devam ediyorum. Bu kek kalıbını göstermek istiyorum. Bunu Paşabahçe'nin kendi internet sitesinden aldım. Zaten kendime bir cheesecake kalıbı bakıyordum. Çünkü cheesecake yapmayı da yemeyi de inanılmaz seviyorum. Yani dolayısıyla bir kelepçeli kek kalıbı arayışındaydım. Aklımda Jumbo'nunki vardı. Onu alırım diye düşünüyordum. Paşabahçe'nin sitesinde öylesine gezerken bunu gördüm ve indirimdeydi. Kargosuyla birlikte bana seksen seksen beş lira gibi bir fiyata geldi. Bence çok uygun bir fiyat oldu böyle bir kek kalıbı için. Bir kere rengi siyah. Jumbo'dakinin rengi siyah değildi ve ben, beni izleyenler biliyorlardır, pişirme grubunda hep siyah üstünden gidiyorum. O yüzden de çok hoşuma gitti. Şöyle açayım. Çok rahat bir şekilde çıkıyor gördüğünüz gibi. Tabanı tırtıklı. Çok da rahat bir şekilde kapatıyorsunuz. Herhangi bir boşluk vesaire görünmüyor. Tabii kullanmadan bilemem ama çok beğendim. Siz de böyle arıyorsanız basic, normal bildiğimiz bir kelepçeli kek kalıbı. Bu ürünlere gelelim. Bu iki ürünü de Paşabahçe'nin kendi mağazasından satın aldım. Aslında mağazaya bir karaf almak için gitmiştim. Böyle misafir masalarında kullanmak için kendime şık bir karaf arayışındaydım. Bunu gördüm ve bu indirimdeydi ve inanılmaz hoşuma gitti. Şöyle ortaya salata isimli bir set, ikili ahşap salata servisi olarak geçiyor. Bunu da yine Instagram'da paylaştığımda çok fazla kişi sordu. Şu şekilde masa aynı renk olduğu için umarım masanın üstünde kaybolmaz. Böyle gerçekten çok güzel, dokusu çok güzel. Şurada e, handcraft olduğu yazıyor. Umarım görülüyordur. Ve Monkey Pod isimli bir ağaçtan elde edildiğini söylüyor Filipinler'deki. Monkey Pod bir ağaç ama Türkçe ismini gerçekten ben de bilmiyorum. Ama bu kaşıklara inanılmaz vuruldum yani. Kaliteleri, yani böyle akasya mango gibi bir yüzeyi var. Bir kere renkleri çok güzel, büyüklüklerini çok beğendim. Normalde salata servis kaşıklarının şu ağız kısmını küçücük yapıyorlar. Ve sırf görüntü oluyor. Kullanış açısından çok iyi olmuyor ama bu büyük olduğu için kullanış açısından da çok güzel. Hatta ben şey diye de düşündüm. Yani bunlardan bir set daha alıp evde normal böyle servis seti olarak da kullanmak için düşündüm. Mağazada denk gelirsem muhakkak bundan bir tane daha alacağım kendime. Çünkü kalitesini ve görünüşünü gerçekten çok beğendim. Şimdi buna gelelim. Bu bence bu videonun yıldızı. Hatta çeyizime aldığım çoğu şeyin yıldızı. İnanılmaz beğenerek aldım. Dediğim gibi misafir için bir karaf almaya gitmiştim. Beğendiğimde bir iki model olmuştu ama bunu görünce hepsinden vazgeçtim direkt.
Şöyle bir sürahi aldım. Ya gerçekten o kadar güzel ki bayılıyorum yani. Bu kana olarak geçiyor. Yani ben sürahi diyeceğim çünkü bildiğimiz sürahi. Modelinin ismi Akide. Zaten gerçekten şeker gibi bir şey. Böyle güya üstünde akideler varmış gibi. E, el yapımı bir ürün. Şöyle ağzında bir e, dökme yeri de var. Ya o kadar şeker ki gerçekten nasıl anlatabilirim, nasıl övebilirim bilmiyorum. Zevkler ve renkler tartışılmaz tabii ki ama bu çoğu kişinin zevkine hitap edecektir diye düşünüyorum. Çünkü bence harika bir parça. Normal böyle karaf almaktan beni vazgeçirdi. Çünkü çok güzel böyle tasarım bir ürün, niş bir parça olduğunu düşünüyorum. Çoğu markada bulamayacağımız, görebileceğimiz bir model. O yüzden karafı biraz erteledim. Bir tane karaf almak var yine aklımda. Ama bunu almadan gerçekten gidemezdim yani. İnanılmaz beğendim. Fiyatı yanlış hatırlamıyorsam alalı biraz zaman oldu. yüz kırk beş liraydı. Daha sonrasında internet sitesine baktım. İnternet sitesinde bunun farklı renkleri de var. Renkleri bir tık daha pahalı ama renkleri de gerçekten çok güzel. Yani bayıldım. Gerçekten bayıldım. Bence çok güzel bir ürün. İster misafire, ister günlük, ister işte su koyun, limonata koyun, içecek koyun, ne koymak isterseniz her şekilde yıldız bir parça olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok beğendim. İyi ki almışım diyorum. Şimdi şununla devam edelim. Bunu Amazon'dan aldım. Paşabahçe'nin Elysia serisinin Margarita kadehleri. Beni takip edenler bilirler ki ben bu serinin, e, uzun bardaklarını ve kısa bardaklarını alıp bir misafir su seti oluşturdum kendime. Çünkü çok beğendiğim bir seriydi. Bunları da istiyordum. Özellikle bu modelini istiyordum. Bir de bunun başka bir modeli daha var. Daha böyle düz yuvarlak şekilde çıkan. Onu açıkçası beğenmiyorum ve biraz kaba buluyorum. Ama bunu inanılmaz beğeniyordum gerçekten. Ama böyle tabii bunu on ikiye tamamlama gibi bir düşüncem yoktu. Ya altılı ya da dörtlü alacaktım. En nihayetinde Amazon'da dörtlüsünü altmış liraya yakalayınca kaçırmadım ve aldım. Amazon'un kargoları gerçekten çok güzel geliyor ve genelde, e, verdiğiniz günün ertesine elinizde oluyor eğer akşam saat vermediyseniz. Ki ben pazar günü öğleden sonra verdim. Pazartesi günü elime ulaştı. Şu şekilde, yani o kadar şık bir ürün ki gerçekten bayılıyorum. Çok güzel yani. E, bunu da işte margarita kadehi aslında kokteyl vesaire bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Tabii ki kokteyl bardağı değil sadece. Bunda mesela Instagram'da dediğim gibi takip edenler biliyorlardır. Kahvaltı sunumlarında çok kullanılıyor. Tatlı sunumlarında çok kullanılıyor. Ben de çok yönlü bir şekilde kullanmak için aldım. Çünkü nereye çekseniz gelecek harika bir bardak. Şöyle şu kemer detayı yine bütün Elysia'larda olduğu gibi gerçekten harika görünüyor. Mesela kanayla yan yana koyalım.
Gerçekten çok güzel. Harika. Mesela şerbet yaptınız diyelim ki, böyle soğuk bir şerbet yaptınız. Kokteyl etkisi yaratacak. Buna koyduğunuz böyle kırmızı ya da turuncu renkli bir şerbet hayal ettim. Şöyle gerçekten enfes duracaktır. Ben gerçekten çok beğendim. Geliyorum artık son iki ürünüme. İkisi de birbirinin aynısı ürünler. Şu büyükten başlayacağım. Ee, bunu da yine Amazon'dan aldım. Yine bir indirimle aldım. Bu Paşabahçe Borcam'ın Premium serisi olarak geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir fırın tepsisi. Şu şekilde. Zaten bildiğiniz bir model. Bu serinin en önemli özelliği ve en farklı onu kılan özelliği dik kenarlı olması. Gerçekten bence de çok şık duruyor. Özellikle böyle bir tane büyük boy tercih ettim. Benim yine eskiden beri takip edenler bilir, ikili bir setim zaten vardı. Böyle büyük bir tane istiyordum ki misafir geldiğinde fırın yemeklerinde işte lazanyadır, fırın makarnadır, böyle patlıcan kebabı tarzında şeyler olabilir, tatlı olabilir, e, ne bileyim her türlü kalabalık misafire çok sayıda porsiyon çıkarmak istediğinizde fırın ürünlerinde kullanabileceğiniz çok güzel bir borcam. O yüzden bir tane büyük olmasını istedim elimde ve bu seriden tercih ettim. Gerçekten çok çok şık bir ürün bence. Amazon üzerinden kırk altı liraya aldım. Daha sonrasında bunu aldıktan sonra BİM'e bu küçük olanı geldi. Dediğim gibi aslında ben kare bir set almıştım ikili. Ama bunu çok beğendiğim için bir tane de bu küçüğünden aldım. Eğer yerim olmazsa bir tanesinden artık vazgeçeceğim. Bu şekilde. Bu da küçük karesi. Büyüğünün ölçüsü otuz altıya yirmi beşmiş. Bu da yirmi ikiye yirmi iki. Gayet ideal bir boy. Böyle iki kişilik ürün çıkaracağınızda çok rahat olur. Ya da kalabalık sofralara böyle graten tarzı, meze tarzı şeyler yaptığınızda böyle sofrada da çok şık göründüğü için çok rahat kullanabilirsiniz. Ömürlük bir ürün aslında. Evet, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu sefer ürünleri ve konuşmayı biraz daha kısa tutmaya çalıştım. Çünkü videolar çok uzun oluyor ve sıkıcı olmasını istemiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda videonun altındaki zile basarsanız video yüklediğim zaman size bir bildirim gelecektir. Bu arada herkesin de bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.